Kendine Yap kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte marketlerde görmüş olduğumuz ve kafa karıştıran yumurta çeşitlerini inceleyeceğiz. Elimizde 3 çeşit yumurtamız var. Tarım Kredi Kooperatifi marketinden satın aldığımız. Birincisi organik yumurtamız var. Burada kafesli yetiştiricilik yumurtamız var. Üçüncü olarak da serbest gezen tavuk yumurtası var. Günlük hayatımızda alışveriş yaparken yumurta aldığımız zaman üzerinde kodlar oluyor, mutlaka görüyoruz. Normalde bu kodlar eskiden yoktu. 2017 yılından itibaren Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın çıkardığı yetiştirme metodu kodu adı altında bir uygulamaya geçildi. Bu kodlar bize yumurtanın nasıl yetiştirildiği hakkında bilgi veriyor aslında. Önemli bir şey. Bu yüzden de biz yumurta alırken üzerindeki kodlara dikkat etmemiz gerekiyor. Öncelikle her yumurtadaki kod aynı değil. Bunun nedeni de dediğimiz gibi yetiştirme farklılığından dolayı kaynaklanıyor. Yumurtalarda 4 farklı kod bulunuyor. Bu farklı kodlar temelde 4 farklı üretimi temsil ediyor. Mesela organik yumurtamızın üzerinde gördüğünüz gibi 0 kodu var. Bu aynı zamanda da yumurtamızın üzerinde de var. Açtığım zaman yine göstereceğim. Bu kod onun organik yetiştiricilikle yetiştirildiğini gösteriyor. Bu anlama geliyor. Yani yetiştirici tavuğu büyütürken kullandığı hem yem organik hem de hiçbir kimyasal kullanmadan yetiştiriyor tavuğu. Aynı zamanda en az 3 yıla kadar, 3 yıl öncesine kadar bulunduğu yerde hiçbir şekilde kimyasal madde bulunmaması gerekiyor bu yetiştiriciliği yapabilmek için. Aynı zamanda da üzerinde sertifikası olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi burada organik tarım, aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti ile ilgili gördüğünüz gibi sertifika amblemi var. Evet, şimdi diğer bir koda geçecek olursak, 1 numaralı koda geçtiğimiz zaman bu da serbest gezen tavuk yumurtasının kodu oluyor. Gördüğünüz gibi 1 numara serbest gezen tavuk yumurtasının kodu oluyor. Bunun organik yumurta kadar organik olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü üreticiler tavukları küçük yerlere kapatmıyorlar bunda. Daha geniş tavuk çiftliklerinde rahatça dolaşıp normal yem tüketebiliyorlar bunlar. Bu yüzden de organik yumurtaya en yakın yumurta olarak biliniyor ama tam anlamıyla organik olmuyor, organik değil. Çünkü GDO'suz yem ya da hormon kısıtlamaları bulunmamakta bunlarda.
Hani tavuk serbest geziyor fakat yem konusunda bir organik olarak sınırlandırılmadığı için GDO'lu yem de tüketiyor olabilir tavuk ya da hormon veriliyor olabilir. Bu nedenlerden dolayı tercih tamamen hani üreticiye kaldığı için bunu da koduna bakarak anlayabiliyorsunuz. Tercihinizi ona göre yapabiliyorsunuz. Elimizde üçüncü olarak da kafesli yetiştiricilik 3 numaralı kod var burada. Biraz küçük görünüyor mu tam bilmiyorum ama şöyle yaptığımız zaman şöyle bakın, 3 numaralı kafesli yetiştiricilik. Normalde bir de 2 numara da var. Yani aslında 4 tane demiştik kod bulunuyor. 0, 1, 2 ve 3. 2 numara olduğu zaman da genelde kümes tavuğundan olan yumurtalardan bahsediyor 2 numaralı kod. Şu anda elimizde yok ondan. Tavukların dolaşmak için çok fazla bir alanı yok onda ama rahat hareket edebiliyorlar. Yani piyasadaki ya da marketlerden çok karşımıza çıkan yumurtalardan biri aslında 2 numara. Diğerlerine oranla daha fazla görülüyor. Ve 0 ve 1 kodlarındaki gibi bu koddaki tavukların organik ve hormonsuz olan yemlerle beslendiğini söylemek de pek mümkün değil. Yine onlara da hormonlu ya da işte GDO'lu yem verilebiliyor. 3 numara demiştik. 3 numara ile başlıyorsa kodu, bu yumurtalar genellikle kafes tavuklarının yumurtaları olarak biliniyor. Tavuklar küçük kafeslerin içinde yaşıyorlar. Bunlar fabrikasyon usulleriyle üretimleri yapıldığı için en fazla üretimi yapılan yumurtalar ve en ucuz olan yumurtalar. Yani burada en pahalı olan yumurtalar organik yumurtalar. Bu daha sonra serbest gezen tavuk yumurtası, son olarak da diğerleri olarak geliyor. Yani bu verdiğimiz bilgilere göre yumurta alırken sıfır kodu dışındaki yumurtalardan tercih etmemenizi tavsiye ediyoruz. Çünkü bunun dışındaki yumurtalar organik olmayan yumurtalar. Evet, organik yumurtayı alırken dediğimiz gibi hani biraz da pahalı olduğu için bunun da belki ortamda satılan yumurtalarda hani oynamalar yapmaya çalışanlar olabilir. Alırken nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Öncelikle şurada gördüğünüz gibi Türkiye Cumhuriyeti Organik Tarım sertifikasının damgasının olması gerekiyor. Yine eğer varsa İMO ya da EcoCert gibi uluslararası damgaların olmasına dikkat etmeniz gerekiyor.
Yine az sonra testini yapacağız. Kırdığımız zaman yumurtanın hani sarısının boyut olarak diğer fabrikasyon ürünlere göre daha küçük olduğunu göreceğiz. Ama aynı zamanda renginin sarısının da daha böyle turuncuya yakın olduğunu, daha koyu olduğunu fark edebilirsiniz kullandığınız zaman. Yine aynı zamanda büyüklük olarak da diğer fabrikasyon ürünler gibi tek düze olarak değil de hani irili ufaklı boyutunda farklılıklar olabileceğini de hesaba katmamız gerekiyor. Yine dediğimiz gibi şekil farklılığından dolayı yine dışında da belki hayvan dışkısı bulaşmış olabilir organik yumurtaların. Yani bunlara dikkat ettiğiniz zaman aldığınız ürünün gerçekten organik olduğunu, parasının hakkını verebileceğini söyleyebiliriz. Evet, şimdi açalım, bir de testini yapalım. Hangisinin rengi nasıl? Aynı zamanda bir de tazelik testi yapacağız. Evet. Evet, şöyle üzerine koyalım. Bu organik yumurtamız. Şu serbest gezen tavuk yumurtamız. Şöyle son olarak da kafesli yetiştiricilik yumurtamız. Gördüğünüz gibi şu şekilde üzerinde sıfırla başlayan kodu görüyorsunuz. Şöyle, evet, başında 0 TR diye başlıyor. Organik yumurta olduğunu gösteriyor. Yine bunun başında da şöyle 1 ile başlıyor. Bu da serbest gezen tavuk yumurtamız. Son olarak da bunun da başında 3 TR diye yazıyor burada. Görünüyor mu tam? Evet. Bu da kafesli yetiştiricilik yumurtamız. Evet. Bir tanesi zaten kırılmış aslında şuradan. Hiç şey yapmayayım. Hemen kaseme alayım. İçi biraz boşalmış ama. Gördüğünüz gibi sarısının boyutu biraz küçük. Ama sarısı güzel. Şöyle şuraya katalım. Bir saniye. Şöyle çevireyim, önüne bırakayım.
Şimdi serbest gezen tavuk yumurtamızı kırdık. Şu şekilde. Son olarak da kafes yetiştiriciliği olan yumurtamız. Gördüğünüz gibi. Yani sarı tonları birbirine yakın aslında. Boyut olarak en küçük organik tavuk yumurtası dediğimiz yumurta. Fark ettiyseniz serbest gezen tavuk yumurtasıyla kafesteki tavuk yumurtasının boyut olarak birbirine benzediğini göreceksiniz. Büyük ihtimal serbest geziyor fakat aynı tarz yemle beslendiği belli. Yani GDO'lu ya da kimyasal tarzı. O yüzden büyüklükleri aynı. Sonuçta bunlara hani yumurtanın sarısını renklendirsin diye farklı yiyecekler, gıdalar da yediriyorlar. Ondan dolayı da renk tonları yine organik yumurtayla aynı gözüküyor. Bu şekilde ayırt edebilirsiniz. Yani boyut olarak diğerlerinden küçük olduğu bariz bir fark organik yumurtanın. Evet. Sonuç olarak incelememiz bu şekilde. Size tavsiyemiz, hani sağlıklı yaşamak ve sağlıklı beslenmek istiyorsanız biraz pahalı olabilir fakat organik olduğuna emin olduğunuz yumurtaları tüketmenizi tavsiye ediyoruz. 0 koduyla başlayan, saydığımız özellikleri içeren yumurtaları tercih etmenizi tavsiye ediyoruz. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.